Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün enfes bir Antep köftesi tarifim var sizlere. Antep köftesi veya yağlı köfte olarak da biliniyor. Antepli kadınlarımız günlerde ve öğleden sonra toplantılarında bu köfteyi yoğururlar. Gerçekten muhteşem bir yağlı bulgur köftesidir. İçerisindeki baharatlarıyla o kadar güzel uyumlu ki mutlaka denemelisiniz. Denedikten sonra hep yapmak isteyeceğiniz bir lezzettir. Çünkü bu köfte gerçekten bağımlılık yapıyor. Videomu izlerken beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. O zaman hadi buyurun tarifimize başlayalım. Köftemizi hazırlamak için malzemelerimizi bu şekilde hazırladım. Şimdi köftelik esmer bulgur kullanıyoruz. Kişi başı bir çay bardağı olarak hazırlayabilirsiniz. Ben beş çay bardağı bulgur ile hazırlıyorum. Bulgurları bu şekilde köfteleğenimin içerisine aldım. Üzerine bir adet küçük küçük doğranmış kuru soğan ilave ediyorum. Bir bütün limonu kabuklarıyla beraber bu şekilde doğrayalım. Özellikle kabuklarıyla doğruyoruz ki, e, kabuğundaki aromanın, e, köfteye geçmesi için bu şekilde bir süre yoğurmamız gerekiyor. Şimdi hiç su eklemeden sadece soğanın suyuyla ve limonun suyuyla beraber bir süre bulgurumuzu yoğuruyoruz. E, limonun kabuğundaki aromanın bulgura geçmesini sağlayalım. Daha sonra limonun kabuklarını içerisinden alarak köftemizi yoğurmaya devam edeceğim. Antep köftesini yoğururken çok fazla su kullanmıyoruz. İçerisindeki soğanın suyuyla, limonun suyuyla ve domatesle yoğuruyoruz. Ee, sadece yarım çay bardağı kadar su kullandım ben köftemizi yoğururken. Evet, bu şekilde limonlarla beraber yoğurmaya devam ediyorum. Limonu da bu şekilde elimle ezerek içerisindeki, e, suyunun çıkmasını sağlayalım ve, e, bu sayede kabuğundaki aromanın da bulgura geçmesini sağlayalım. Antep köftesinin en büyük özelliği de budur zaten. Limonla beraber yoğrulmasıdır. İçerisine iki adet büyük boy rendelenmiş domatesi ekliyorum. Domatesi rendeleyerek ekliyoruz arkadaşlar. Doğrayarak eklemiyoruz. Domatesin suyuyla beraber de bir süre daha yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi içerisindeki limon kabuklarını çıkartalım. Bu şekilde elimle bulgurlarından ayırarak çıkartıp bir kenara alıyorum. Şimdi artık bir süre daha yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi yanıma bir çay bardağı kadar su aldım. Ee, yani ço-, öyle çok fazla su kullanmıyoruz. Bulgurlarımızı birden şişirmeyelim. Azar azar yoğurarak şişmesini sağlayalım. Suyu da gerektikçe ilave ediyorum. Azar azar ekliyorum.
Şimdi içerisine salçasını ekleyelim. bir buçuk yemek kaşığı dolusu domates salçası, bir buçuk yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Bu aşamada baharatlarını ekleyelim. Baharat olarak birer tatlı kaşığı sumak, pul biber, toz biber, kimyon, bir çay kaşığı karabiber, birer yemek kaşığı kekik ve isot kullanıyoruz. Ee, kekik biraz fazla kullanıyoruz çünkü bu köftede kekik aromasının, e, ağzınıza gelmesi gerekiyor. Ve beş altı dal taze sarımsak ekliyorum. E, taze sarımsak bulamıyorsanız, e, normal, e, sarımsağı ezerek veya rendeleyerek de kullanabilirsiniz. üç dört diş kadar sarımsak kullanabilirsiniz. E, sarımsaklarla beraber şimdi güzelce yoğuruyoruz. Salça rengini tamamen bulgura verene kadar ve bulgurlarımız yumuşayana kadar yoğuruyoruz. Tabii ki ara ara su vererek yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. Ee, yani azar azar su ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Gerçekten mükemmel bir lezzet diyebilirim. O bildiğiniz kısıra veya, e, mercimekli köfteye hiç benzemiyor. O kadar farklı bir aroması var ki içerisindeki koyduğumuz taze sarımsak ve baharatlarla gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Denemediyseniz mutlaka ama mutlaka deneyin ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Toplamda bir çay bardağına yakın su kullandım. Kullanacağımız su miktarı da içerisine koyduğumuz domatesin büyüklüğüne göre ve domatesin suyuna bağlıdır. Yani biraz fazla domates kullandıysak ve sulu bir domatesse, e, daha az su kullanabilirsiniz. Tabii ki bulgurun cinsine ve kalitesine göre de farklılık gösterir. E, toplamda bir çay bardağına yakın su kullanabiliriz. Evet, bu şekilde köftemizin kıvamı, görüntüsü tam da bu şekilde oluyor. Rengini de görüyorsunuz. O kadar güzel bir rengi oldu ki Antep köftesi biraz koyu renkli bir köfte oluyor. Yani bol salçalı bir köfte. Bol salçalı ve baharatlı. İçerisine şöyle üç dört yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ekliyorum. Nar ekşisi de biraz daha rengini verecektir. Bir süre daha yoğuruyorum. Sadece nar ekşisi karışana kadar yoğuruyorum. Bulgurlarım da zaten yumuşamış. Bu arada bir su bardağı zeytinyağını tavamıza alarak iyice kızmasını sağlayalım. Yani yağımızı iyice kızdıralım. Bir demet taze soğanı ince ince doğrayalım ve bir demet de maydanozu doğrayarak köftemizin üzerine ilave ediyorum. Yeşilliklerimizi karıştırmıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Üzerine kızgın yağ gezdireceğiz. Evet, iyice kızdırdığımız zeytinyağını yeşilliklerin üzerine bu şekilde dökelim. Bakın nasıl da dumanlar çıkıyor. Aslında, e, yeşillikleri öldürüyoruz bu sayede. Şimdi karıştırıyoruz. Yağımız biraz sıcaktı. Karıştırırken dikkatli olalım lütfen.
İsterseniz yağ miktarını arttırabilirsiniz. Ee, ben kalorisi yüksek olmasın diye bu kadar yağ kullandım. Bence yağ oranı da gayet güzeldi. Zaten yağlı köfte olmasının ve Antep köftesinin en büyük özelliği de budur. Zeytinyağıyla ve bol yağlı olmasıdır. Görüyorsunuz yağ oranında rengi, görüntüsü muhteşem oldu diyebilirim. Biraz karıştırdıktan sonra şimdi köftemize şekil verme işlemine geçiyorum. İsterseniz bu şekilde küçük küçük elinizle sıkarak hazırlayın. Bu köfteye çiğ köfte gibi şekil verilmiyor arkadaşlar. Biraz yuvarlak gibi oluyor. Ben bir porsiyonunu bu şekilde hazırlayacağım. Diğer porsiyonu da daha iri parçalar halinde hazırlayarak servis edeceğim. Şu kokuyu duymanızı, görmenizi isterdim. Gerçekten mükemmel bir kokusu var. O taze sarımsağın, baharatların ve kekiğin, limonun aromasıyla muhteşem bir köfte oldu. Bir kısmını da bu şekilde büyük büyük olarak hazırlıyorum. Antepliler iki şekilde de tüketiyor. Hatta daha büyük hazırlayıp, e, tabaklara birer tane olarak konulduğunda gördüm. Eğer bu köfteyi hala denemediyseniz mutlaka ama mutlaka deneyin. Verdiğim ölçüler tam ölçüdür arkadaşlar. E, gönül rahatlığıyla deneyip hazırlayabilirsiniz. Sevdiklerinize favoriniz olacak bir köfte tarifidir. Evet, ben bütün köftelerimi bu şekilde hazırlayarak tabağıma alıyorum. Ben bugün köfteyi beş çay bardağı bulgur ile hazırladım. Yani kişi başı bir çay bardağı olarak düşünürsek yetişkin bir insan için ideal bir ölçüdür. Siz de kişi sayısına göre bardak ölçüsünü arttırıp azaltabilirsiniz. Evet, hazırladığımız köfteleri tabaklarımıza bu şekilde aldım. Porsiyon olarak düşünürsek ikişer tane, küçüklerden de şöyle beş altı tane yerleştiriyorum. Yanına isterseniz domates, turşu, salatalık ve marulla gerçekten enfes oluyor. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Yanına sadece bir ayran veya çay yeterli oluyor. Başka hiçbir şeye gerek yok. Hem sağlıklı hem de böyle kek, börek, şekerli ürünler tüketmektense bu şekilde hem daha sağlıklı hem de daha çok tok tutan, daha doyurucu bir öğün oluyor. Çocuklar dahi bu köfteyi bayıla bayıla tüketiyor. Geriye kalanları da bu şekilde tabağıma koydum. Evet, nefis bir yağlı Antep köftesi hazırladık. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.